Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube kanalıma yüklediğim videoda e, çok soru sormuşsunuz arkadaşlar. Abi nasıl yüz otuz bin olduğuna, nasıl keşfete düştüğünü arkadaşlar. Şu an onu anlatacağım arkadaşlar. E, sonra da bu sayfam bu hale gelme sebebinde olma sebebinde size bir link bırakıp oradan destek alabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, tabii ki o videoda bahsettim. Akrabam ünlü olduğundan dolayı bir anda keşfetlere düştüm. Ama sadece bu etkin değildir. Gösteriyorum. Sadece bu etkin değildir arkadaşlar. Ee, Instagram algoritmasına bağlı olarak, olarak e, video yüklediğiniz dakika Reels'lerde ilk on dakika etkileşime girdiniz girdiniz. Girmediğiniz dakika sizi algoritma e, Reels'inizi düşüş sağlıyor ve sizin videonuzu en gerilere koyuyor. Ondan dolayı beğeniniz de izlemeniz de düşüyor. Şimdi onu anlatacağım arkadaşlar. İlk on dakika içinde ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar Instagram'da video paylaştığınız dakika size göstereceğim M S S e, Surf muydu ismini unuttum. S M M Soft da e, göstereyim arkadaşlar. Ben hep oradan yapıyordum. Reels izlenme ve Reels izlenme arkadaşlar. Şimdi videoyu paylaştınız değil mi? Buraya linkinizi giriyorsunuz. Buradan da arkadaşlar kaç adet istiyorsunuz? Aa, bir milyon. Düşün, bir milyon izlenme ne kadar istiyor? bir milyon değil de dur. elli bin izlenme arkadaşlar yirmi bir T L. Sizin için elli bin izlenme ne demek? Ne kadar çoktur değil mi? elli bin izlenmiş. Şimdi arkadaşlar Instagram'da arkadaşlar elli bin izlenme yaptınız değil mi burada? elli bin izlenme yaptıktan sonra da bir de beğeni yaparsınız. İlk on dakika içinde size etkileşimin en yükseğe atar Instagram. Ama elli bin izlenme varken sizin etkileşiminiz örnek bin izlenme on beğeni varsa ne olur? Videonuz en dip, en düş, e, en diplere iner ve izlenmez değil mi arkadaşlar? Şimdi e, Instagram'dan e, rozet mevzusu anlatmıştım birkaç video önce YouTube kanalımda. Arkadaşlar orada ne dedim ben size? Ee, Instagram'dan para aktaracaksınız ki Instagram'dan sonra para alabilirsiniz diye. Ben Instagram'da şu zamana kadar en az altı yüz yedi yüz lira para gitmiştir. Ama şu an ben kazanmaya başladım. Kazanacak yerde su esirgemeyeceksiniz. Instagram'da arkadaşlar rozet almak istiyorsanız da etkileşiminiz yüksek olması lazım. Takipçiniz yüksek olması lazım. İzlemeleriniz ve beğenileriniz yüksek olması lazım.
Bunu da organik yapamazsınız. Yeteneğiniz yoksa, bir şeyiniz yoksa arkadaşlar. Bunu da bu güvenilir sayfa arkadaşlar, ben bundan yapıyorum. Ee, bu sayfadan arkadaşlar yapabilirsiniz. Çünkü ee, cidden sağlam bir uygulama. Siz video çekeceğim diye başlatmıştım da arkadaşlar. Bakın sayfayı kapatıyorum. Tekrar Instagram'a giriyorum. Bakın arkadaşlar, beş beğeni takipçi geliyor. Bakın bir daha yenileyelim. Bekleyelim. Bakın arkadaşlar, takipçi geliyor. Şimdi ee, burada sadece takipçi değil arkadaşlar. Çekiliş, çekilişi takipçi var, reels izleme var, hikaye görüntüleme var, e, beğeni var, TikTok var, e, YouTube için YouTube için canlı yayında ya da beğeni, yorum hepsi var. Twitter, Facebook, her sistemde, her platformda arkadaşlar bunlar çalışıyor. Canlı destek ekibi var arkadaşlar burada. Destek ekibi. Şimdi arkadaşlar ee, cidden bir şeyler çabalamak istiyorsanız bunu bir yerlerden destek almanız gerekiyor. Ama maddi kıymanız da gerekiyor. Buraya üye oluyorsunuz bu panel arkadaşlar. Üye olduktan sonra örnek ne kadar cebinizde para var? yüz T L. Hesap kartına aktarıyorsunuz. Burada bakiye ekle var arkadaşlar. Burada arkadaşlar kredi kartı, banka kartı, yüklenecek miktarı yazıyorsunuz. Ondan sonra güvenli ödeme yap diyorsunuz. Kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Ya da ah, yüz lira deyip aktarımı söyleyeyim. Burada kart bilgileri giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ödemeniz gerçekleşip hesabınıza para geliyor. Para geldikten sonra da arkadaşlar bak yüzde elli T L üzerine ödemenize yüzde beş bonus bakiye hediye bize. Kampanya da varmış. Yeni siparişe dönelim tekrardan. Tekrardan bir Instagram'a dönelim. Bakın arkadaşlar on bir takipçi iki beğeni. Cidden geliyor. Bakın en son Reels attım bak üç gün olmuş değil mi? üç gün olmuş.
Bakın dört yüz elli sekiz bin izlenmiş, kırk binde beğeni. Cidden bir şeyler çabalamak istiyorsanız feda etmeniz gerekiyor. Şu an ben Instagram'da beş yüz dolar kazandım. Artı sponsor reklamları alıyorum. Sayfam yüksek kitleli diye. Şimdi hedefim YouTuber'lık arkadaşlar. YouTube'a video çekiyorum onun için. Şu çektiğim video da YouTube'a gidecek. Ee, cidden arkadaşlar Instagram'da da paylaşacağım. Linkini bırakacağım bu sayfanın da. YouTube'un da, e, YouTube'un e, videonun altında da linki bırakacağım bu sayfanın. Pişman olmayacaksınız denedikten sonra. Ee, buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Ee, bayramınız mübarek olsun. Kutlamayı unuttum. Ee, sormak istediğiniz bir şeyler olursa da arkadaşlar YouTube kanalımdan yorum kısmında sorun. Canlı destek de istiyorsanız arkadaşlar benden Instagram'dan ulaşırsınız. Ben Instagram'dan size yazarım. Mesajlaşırız. Ne gerekmek istediğiniz, ne gerekiyorsa yardımcı olurum. Yapabileceğim bir şey olursa da arkadaşlar dediğim gibi yorumdan, Instagram'dan ulaşırsınız tekrardan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.